Kıymetli hemşehrilerim, değerli Vansporlular, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yavuz Kuşan Başkan'a da bu güzel konuşmasından dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Önce şunu söylemek istiyorum, ben bu konuşmayı şahsım adına yapıyorum. Tabii gönül isterdi ki bugün burası gerçekten çok daha kalabalık olsaydı protokolümüz açısından. Vanspor, Van şehrinin tek profesyonel kulübü, 1,5 milyon nüfusluk bir şehir burası. Hatta biz ne diyoruz? Şehir dışında yaşayan Vanlılarla beraber 3 milyonluk bir kitleden bahsediyoruz. 3 milyon kişilik nüfusun şehrinin futbol kulübünün tek profesyonel takımının kongresinde şu anda aramızda Van'ı yönetenlerin hiçbiri yok. Biz bizeyiz. Yani şu anda Sayın Van Valimizin, Van milletvekillerimizin, siyasi otoritenin üyelerinin hepsinin burada olması gerekmez miydi? Şu anda kimse yok ve biz bizeyiz. Bir yıl önce de yine bu noktadaydık. Yine çok farklı bir yerde değildik. Geçen sene bu zamanları hatırlayın. Servet Bey'in başkanlığı döneminde artık sona geldiğimiz o süreçte hakikaten çok ciddi, sıkıntılı bir süreç. Sürekli aday çıkmayan kongre süreçleri, fesih olma noktasına vardığımız süreçler. O süreçte bir grup arkadaş bir araya geldik. Bir süreç başlattık. Ve hakikaten samimiyetle çalıştığımız bir süreç oldu. Maalesef kısmet olmadı, nasip olmadı. Averajla maalesef çıkamadık. Belki çıksaydık bu şehri çok farklı günler bekleyebilirdi. Ama nasip olmadı, kısmet olmadı. Çıkamadık, kaldık. Az önce Yavuz Bey ticaret odası seçimlerinden bahsetti. Ben bu son zamanlarda her Van'a geldiğimde, her konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz insanlara bakıyorum. Tek gündemimiz var. Van tek gündemi var. Ticaret odası seçimleri. Evet, ticaret odası seçimleri çok önemli. Umarım da hepsi de birbirinden kıymetli adaylarımızdan bir tanesi muhakkak kazanacaktır ve çok da güzel işler yapacaktır. Fakat size şunu söyleyeyim. Bir Vanlı olarak Van dışında ne zaman birine Vanlıyım derseniz size iki tane şey soruyorlar. Bir Van canavarını soruyorlar. Ya o efsane gerçek miydi değil miydi diye. Bir de Vanspor'u soruyorlar. Bakın Vanspor Süper Lig'den düşeli, o zamanki adıyla 1. Lig'den düşeli tam 25 yıl olmuş. Hala Van'la ilgili herkesin hatıralarında o efsane Vanspor var. Neden? Çünkü Vanspor Van'ın en büyük markası. Daha büyük bir markası var mı? Şöyle bir düşünelim beraber. Van'da Vanspor'dan daha büyük, gerçekten Van'a katma değer katacak en büyük marka hangisi? Vanspor'un 1. Lige çıkması durumunda, Süper Lig'e çıkması durumunda Van'a kazanacağı, Van'a kazandıracaklarını hangi kurum kazandırabilir? Mümkün mü? Ticaret Odası seçimlerinin çeyreği kadar şu anda Van, Türkiye'de çoğu insan Türkiye'nin en büyük şehirlerinden biri olarak bilmiyor mu?
Dünyada çoğu insan Trabzon'u bilmiyor mu Trabzonspor'dan dolayı? Bu hep futbol kulübünün, o takımın şehre kazanımı, şehre kazandırdıkları. Biz bunu Vanspor yıllar önce, 25 yıl önce yaptıysa yine yapabileceğine çok inandık. Ama bunun için iyi bir birliktelik, bunun için bir güç birliği lazım. Bakın ben dün taraftar arkadaşlarımızla sohbet ederken şunu söyledim. Dedim ki maalesef size üzücü bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Her sene ama her sene böyle giderse, her sene bu zamanlarda gündemimiz hep aynı olacak. Bakın geçen sene de böyleydi, aynı. Bu sene de böyle. Yine döneceğiz, bakacağız kimse yok. Yine biz bize kalacağız. Yine bu şehri yönetenler, siyasi otorite, yani kimse kusura bakmasın. En çok ilgilenmesi gerekenler yani Van siyasileri, bürokratları değil mi? İş adamları değil mi? Fakat onlar girmediği sürece bu topa maalesef her zaman yalnız kalmaya devam edeceğiz. Bir örnek vermek istiyorum. Şimdi biz Kocaeli Spor'la aynı gruptayız değil mi? Kocaeli Spor 1. Lig'den düştü. Şu anda Kocaeli Spor'la aynı grupta rakibiz. Biz sesli düşünelim beraber. Van'ın yıllık ihracatı 60 milyon dolar. Van ilinin yıllık ihracatı 60 milyon dolar. Kocaeli'nin yıllık ihracatı 17 milyar dolar. Yani Van'ın 300 katı. Ya bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Van'da bir iş adamı varsa Kocaeli'nde 300 tane iş adamı var. Ya da Van'daki iş adamının 1 lira parası varsa Kocaeli'nde 300 lira parası var. Bakın Ankara'dan hemşerimiz Tolga Yüksel de şahittir. Geçen hafta Kocaeli'de Nuh markası biliyorsunuz, merkezi Kocaeli'nde. Nuh Çimento, Nuh Beton, Nuh Makarnası. Onun CEO'suyla yöneticileri, üst düzey yöneticilerinden biriyle otururken şunu söyledi. Dedi ki, ya bize dedi, geçen sene Kocaeli Spor'un göğüs sponsoru olabilmemiz için 30 milyon lira istiyorlar bu arada göğüs sponsorluğuna, 30 milyon lira. 30 milyon lira vermemiz için ya Kocaeli Valisi, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı, İzmit Belediye Başkanı bize o kadar inanılmaz bir baskı yaptılar ki diyor. Ve biz çaresiz kaldık. En sonunda bir miktar yardım etmek zorunda. Tam göğüs değil ama başka türlü yardım etmek zorunda kaldığımızı anlatıyor. Bu noktada şimdi Kocaeli ile kıyasladığında o kadar iş adamımız yok. Kocaeli ile kıyasladığında o kadar bütçemiz yok. O kadar sanayimiz yok. O kadar iş adamımız yok. Bizim de bir valimiz var. Büyükşehir Belediye Başkan Vekilliği yapan bir valimiz var. Kendisine arz ettik konuyu. Kendisinden hala beklentimiz de çok büyük. Van'a geldiğinden beri Van'a çok ciddi bir hava kattı. Hakikaten çalışkanlığıyla gidiyor, geliyor, sürekli takip ediyoruz.
Ama Vanspor'un da Van'ın en önemli markası olması gerektiğini hep beraber Sayın Valimize anlatmamız gerekmiyor mu? Bu süreçte hep beraber mücadele etmemiz gerekmiyor mu? Yani bu sadece bir grup, birkaç tane Vanspor'u yönetmeye çalışan insanın, işte Görkentler taraftar grubunun, Kara Kobralar taraftar grubunun, bazı taraftarlarımızın, bazı basın mensuplarımızın sadece yapabileceği işler değil ki. Bütün şehrin bu anlamda kenetlenmesi gerekmiyor mu? Van dışında yaşayan o kadar iş adamlarımız var. Bakın ben kendim de bu süreçte birkaç kez çağrıda bulundum. İş adamlarımıza, Van ili dışında yaşayan büyük çaplı iş adamlarımıza. Buyurun gelin beraber yapalım. Sayın Valimize kendi çapımda, kendi sosyal medya hesaplarım aracılığıyla seslendim. Beraber yapalım. Yani bu iş sadece 3-5 kişinin yapabileceği işler değil. Hep beraber bir güç birliği yaparsak başka türlü nasıl olacak? Az önce Yavuz Bey Sakarya'dan örnek verdi. Bakın ben bunu çoğu ortamda anlattım. Sakaryaspor'a maça gittiğimizde biz çok da kalabalık gittik. Gittik oturuyoruz protokolde. Ya yanımda biri var. Gol kaçırıyor Sakarya, ayağa kalkıyor. Heyecanlanıyor. Bak, ilgimi çekti. Kimsiniz diyorum, ben Sakarya İl Müftüsüyüm diyor. İl müftüsü gelmiş maça, gol atıyor, inanılmaz çıldırır gibi seviniyor. Gol kaçırıyorlar, üzülüyor. İl müftüsünden bahsediyorum. Bakın o gün orada olan herkes Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yaptıklarına şahittir. Bizimle orada bir kulüp başkanı gibi hareket etmiyor muydu arkadaşlar? Orada olan arkadaşlar var aramızda. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı, Sakarya Milletvekilleri ve Yavuz Bey'in az önce anlattığı örnek oradaki örnek. Maç bitti. Biz konuşuyoruz kulüp başkanıyla ve berabere kaldık. Sakarya başını almış gidiyor. O günler lider açık ara farkla. Biz de bir playoff mücadelesi veriyoruz. Fena da gitmiyoruz. Berabere kaldık. Bizim için altın değerinde bir puan da o bir. Bizim telefonumuz çalmıyor arkadaşlar. Sakarya Kulüp Başkanı bir telefona cevap veriyor Sayın Valim, bir telefona cevap veriyor Sayın Genel Müdürüm, Sayın Milletvekili. Abi bizimkiler neredeler? Bir şey diyeceğim size. Ya size çok acı bir gerçeği söyleyeyim mi? Bizim siyasilerimize, bürokratlarımıza sorun. Deyin ki Vanspor kaçıncı ligde? %80'i bilmez. Yemin ediyorum bilmezler. Bundan daha büyük bir acı olabilir mi? Bu kadar ciddi bir şehirden bahsediyoruz. Türkiye'nin nüfus olarak sanırım en sonki rakamlara göre 16. en kalabalık şehri bu şehir. Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi bu şehrin bütçesi. Büyükşehir Belediye'mizden de en az diğer büyükşehir belediyeleri kadar şehre hizmet de bekliyoruz. Fakir fukaraya sosyal yardım da bekliyoruz. Ama Vanspor'a destek de bekliyoruz. Bu bizim sadece yapacağımız bir şey değil.
Bunu yapmak zorundalar. Kimse kimseye lütufta falan bulunmuyor. Biz kimseden lütuf istemiyoruz. Biz kimseden kimin yaptığından fazla bir şey de istemiyoruz. Diyoruz ki bari onlar kadar yapın ya. Ya bakın biz kısıtlı bütçelerimize rağmen geçen sene playoff'ta direkten döndük. Bakın Sakarya çıktı. Sakarya ile bizi kıyasladım. Aradaki büyük farkı söylüyorum. Ama ona rağmen biz bir şekilde bir mücadele verdik ve birinci ligin potasından, direğinden döndük. Beraber birlikte bir güç birliği yaparsak neden yapmayalım? Güzel şeyler yapmaya çalıştık hep beraber. İyi niyet gösterdik. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya yemin ediyorum hevesimizi kırmakla uğraştılar ya. Ve bu şehrin önemli adamları ya. Yani Yavuz Bey az önce söyledi ya, niye maça gelmediler? Niye de... Ya onu geçtim. Yemin ediyorum bize engel çıkarmaya çalıştılar. Bak yemin ediyorum ya. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani şu anda yaşadığımız son günlerdeki süreçte yaşanılanların neden bu hale geldiğini de herkesin malumudur. Ya bizi desteklemesi gereken insanlar bize nasıl engel olur? Bu şehrin bundan daha önemli bir markası, daha önemli bir gücü var mı? Nasıl engellersiniz bizi ya? Ya bırakın bu şehir, bu takım mı birileri üstlensin, birileri yönetsin, götürsün. Bu süreci hep beraber götürelim. Yani o zevki, o galibiyetleri, o mutluluğu hep beraber paylaşalım. Bakın tekrar ediyorum. Van'da ne olursa olsun Van'a hiçbir şeyin kazananı Vanspor'un 1. Lige, Süper Lig'e çıkmasından daha fazla olmayacak. Van'ın en büyük kazanımı Vanspor'un başarısıdır. Vallahi de yok, billahi de yok. Ya varsa aklınıza gelen siz söyleyin, yok. Bütün Türkiye'de yaşayan iş adamlarımız. Yani bizim büyük takımlarda, üç büyük takımların locasına loca kiralayan hemşerilerimiz var. Bizim çok kıymetli iş adamlarımız var. Ulusal çapta iş adamlarımız var. Onlardan da gelin bu süreci beraber yönetelim. Gelin destek verin. Bakın Yavuz Bey 25 gündür bizler aynı şekilde bu sürece destek istiyoruz. Ama yani bak az önce anlattı ya, ben geçen önemli bir ismini söyleyemeyeceğim Van'da önemli görevdeki bir beyefendiyle karşılaşıyoruz. Uçaktan inince sohbet ediyoruz. Şu anda ben düne kadar Vanspor As Başkanıydım. Şu anda da Vanspor Yönetim Kurulu üyesiyim. Ve şu anda Vanspor böyle bir krizden geçiyor değil mi? Bana Vanspor'u sormuyor ya. Ya Vanspor ne oldu diye sormuyor. Niye biliyor musunuz? Olur ya iş kendi üzerinde kalır, biz bir şey isteriz falan diye. Ama şimdi kamu kurumlarımız, kuruluşlarımız, belediyelerimiz, siyasilerimiz bunu yaparsa bizden ne bekleyecekler o zaman? Bizim şöyle bir şansımız yok. Hadi Alagöz Holding'in yaptığını görüyoruz Iğdır'da. Ceplerinden dünya kadar para koyuyorlar. Keşke bizim bu şansımız olsa.